Ustası olmadığım hiçbir işe girmekten korkarım. Bir gün bir çekirdek çitleten bir çocuk gördüm. Apartman girişinde bizim. Almış işte bir çekirdek çitletiyor çocuk. Arkadaşıma dedim ki bak şimdi dedim bu çocuğun geleceğiyle oynayalım. Nasıl oynayacağız falan dedim. Bak şimdi dedim nasıl oynanıyor ben sana göstereceğim dedim. Velhasılı kelam. Arkadaşım dedi ne yaptın şimdi sen dedi yani. Hani çocuğun geleceği falan. Dedim ki bu çocuk hayatında başka hiçbir şey yapmaz bu saatten sonra. Niye dedim? Ticaretin dışında hiçbir şey yapamaz. Niye dedi? Çünkü dedim parayla tanıştı. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Bir yerde olan her yerde, her yerde olan hiçbir yerde. Hangi sektörde olursa olsun yaptığımız işin yeniliklerine güneş gibi yüzümüzü çevirmemiz gerekiyor.
Merhabalar sevgili arkadaşlar, Secondmind TV'ye hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Puglia firmasının sahibi sevgili Fatih Bey. Hoş geldiniz.
Hoş gördük efendim, sağ olun.
Fatih Bey, birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Fatih Kardeş ben, 1988 Bayburt Aydıntepe doğumluyum. Çiftçi ve yarı ticaretle uğraşan bir ailenin mensubu olarak dünyaya geldim. 1996 yılında Bayburt'tan İstanbul'a göç ettik ve burada aktif ticaretle hasbihal olan bir babanın kanatları altında ticari hayatımıza devam ettik. Ticari hayatı içerisinde birçok çocukluğumuzda birçok esnafın arasında büyümenin vermiş olduğu hem avantaj hem ticari mutlulukla beraber hayatımıza devam ettik. 2005 yılı itibariyle de kendi ticari faaliyetlerime, işletmeciliğime başlamış bulundum. İstanbul Bilgi Üniversitesi Dış Ticaret Bölümüne başlayıp ticari işletmeler sebebiyle devam ettiremedim. En büyük ukdelerimden bir tanesi odur. Umarım bundan sonraki zamanımda onu tekrar yerini dolduracağım. Öyle inanıyorum.
Tabii biz önden konuştuğumuz için hayat hikayenizi biraz biliyoruz ama tabii burada önemli olan izleyicilerimizin buradan feyiz alması.
Evet.
Yani bir serüveniniz var. Kruvasanla başlayan bir serüven var.
Evet.
Bu serüven nasıl başladı? Sizi buraya iten şey neydi?
Efendim birçok ticari faaliyet alanından sonra 2019 yılı itibariyle Puglia şirketini kurarak ihracat faaliyetleri, daha çok tekstil ağırlıklı ihracat faaliyetleri yürütmeye başladık. İtalya, Fransa, Hollanda özelinde Avrupa ülkelerine ihracatımız oldu tekstil kumaş üzerine. Gidiş gelişlerimiz evresinde Avrupa'dan, daha doğrusu gittiğimiz memleketlerden ülkemize ne katabiliriz, ne götürebiliriz diye baktığımızda aslında bütün her şeyin zaten bize geldiğini, distribütörlüklerin getirildiğini, ürünlerin getirildiğini fark ettik. Özelinde kruvasan Avrupa kültürünün bir ürünü, kahveyle beraber kullanılan, tüketilen bir ürün. Biz de tabii orada kruvasan yemeye başladık. Kruvasanı orada tanıdık gidiş gelişlerimizde. Türkiye'de bu kruvasanın çok fazla tüketilmediğini, daha yayılmadığını, daha yaygınlaşmadığını fark ettik. Acaba yapabilir miyiz diye başlayan bir şeyimiz oldu. Ustalığını bilmediğin hiçbir şeyi yapmayacaksın diye yıllar öncesinden edindiğim bir tecrübem vardı benim. Ustalığını bilmediğim hiçbir şey yapmam demiştim. O sebeple de İtalya'da madem gidiş gelişlerimizden bir fırsatımız var, çok gidip geliyoruz.
O yüzden usta olmaya gittim diyor.
Onun üzerinde dedik ki zamanımızdan verelim sadece, ekstradan bir zaman. Orada bu işin okulu desem aslında gerçek okul bence. Alaylı okullar her zaman gerçek daha iyi okullar olmuştur. Orada günlük ciddi miktarda kruvasan satan bir fırında işe girdik. Para almadık, üstüne bir de para verdik. O da iyi oldu tabii, bizim açımızdan şey oldu. Orada bir zaman kruvasanla ilgili üretime dahil olduk. Aslında bizim hiç mutfak geçmişimiz yoktu. Onun bize çok büyük sıkıntıları oldu ama Yavaş yavaş öğrendik o evrede. Derken Türkiye'de geldiğimizde acaba kruvasanı perakende üzerine mi yapalım, toptan üzerine mi kruvasan imalatımızı gerçekleştirelim diye düşündüğümüzde yapılacak ürünün çok zorlu bir ürün olduğunu, aslında yani herkesin yapabileceği bir üründür. Fakat süreçleri çok zorlu olduğu için buna herkesin girmeyeceğini düşündük. Yani bu ürünü bütün işletmelerin kurmayacağını, bu sistemi kurmayacaklarını, bu işin içine girmeyeceklerini düşünerek dedik ki bütün dükkanlar bizim dükkanımız olsun, toptan yapalım. O mihmalde toptan üzerine mini bir imalathaneyle başladık. Çok şükür bugün 10 kişilik bir kadroyla kendi yağında kavrulmaya çalışan, girdiği yerden çıkmama adına özveriyle çalışan bir firma olmaya çalışıyoruz. Beğenilen ürünümüz var. Umarım bundan sonraki süreçte de insanları mahcup etmeyiz, mahcup olmayız kimseye de.
İnşallah.
İnşallah.
Böyle bir serüvenimiz oldu bizim.
Gerçekten hani güzel bir hikaye bakıldığı zaman ama şimdi burada sorularımızdan bir tanesi yurt dışında eğitim almanızın sebebi neydi sorusunun da aslında cevabını aldık.
Cevabını vermiş oldum.
Aslında bu işi bir şekilde ustalığını öğrenmek.
Peki orada tabii ustalığını öğrenmek de, şimdi burada en önemli konu şu. Biz hani bu hikayelerde şeye çok önem veriyoruz. Gençlerin buradan feyz alması.
Evet.
Biraz o yurt dışı tecrübenizde yaşadığınız, yani burada bir işletme sahibisiniz, şeyleri yönetiyorsunuz ve gidiyorsunuz bir fırında çalışıyorsunuz.
Evet.
Hani bugün Türkiye'de birçok genç diyor ki ya ben şimdi gideceğim birinin yanında mı çalışacağım?
Evet.
Gidip orada bir şeylerin hizmetini mi yapacağım? Önemli olan hayallerdir ya.
Evet.
Biraz orada yaşadıklarınızdan bahsederseniz.
Hayalsiz hiçbir şey olmuyor. Önce hayal etmek gerekiyor ama hiçbir hayal de direkt bulutların üstünde başlamıyor. Yani gerçekte bulutların üstünde. Elbette ki başarı, daha doğrusu istediğimiz yere ulaşma diyelim. Başarı da demeyelim. Neyi istiyorsak aslında çok gönülden istersek Rabbim onu müsaade ettiği müddetçe o gerçekleşiyor. Ona inanıyorum ben. Ama hiçbir şey kolay olmuyor. Bununla ilgili bir sürü atasözümüz var. Bir sürü deyimlerimiz var. Şahsım adına ustası olmadığım hiçbir işe girmekten korkarım. Çünkü ticaretin ana kaidesi ve kuralı bence riski ne kadar çok karşı tarafa verebilirsiniz ya da karşı taraf derken yanlış anlaşılmasın. Riski ne kadar çok omuzlamazsınız şeyidir bence. Çok fazla risk çok fazla ağırlık getirir insana. Bu da psikolojik olarak insanları rahat ettirmez. Ticaretçiyi boğar. O olduğu zaman da zaten işinizden mutlu olamadığınız zaman, yaptığınız işten de mutlu olamadığınız zaman büyüseniz dahi, ticari olarak büyüseniz dahi kendinizi rahat hissedemezsiniz. O yüzden bilmediğiniz, yapmadığınız hiçbir şeyin ustası olmadığınız hiçbir işin içine girmemek gerektiğini düşünüyordum kendi adıma. Daha önceki tecrübelerim çünkü bana böyle gösterdi. Nitekim ustası olmak için de hiçbir şey okunduğuyla olmuyor. Mecburen işin içine girmek gerekiyor.
Pratik olması lazım.
İstersen padişah ol, istersen kral ol, ne olursan ol, bir işin ustası olmak için onun hamurunun içine girmen gerekiyor, onun tepsisinin altına girmen gerekiyor. Dolayısıyla hiçbir şeyin rahat olmaması gerektiğine inanıyorum ben. Eğer arkadaşlar da hani kendileri...
Buradan almaları gereken şeyi almışlardır herhalde.
Aslında Fatih Bey'in dediği o kadar güzel bir şey ki. Çünkü Hani ben kendi öğrencilerimden ya da işte Z kuşağına baktığımız zaman hemen müdür olmak istiyorlar. Şirketlere gidip hemen bir şeyler yapmak istiyorlar. Aslında o işin mutfağını öğrenmek, o alt tabakada ne oluyor, o işi bildikten sonra müdür olmak aslında çözümlemeyi de bir beraberinde getiriyor.
Aynen.
Bu yüzden Fatih Bey o konuda gerçekten çok destekliyorum ben de.
Hocam şimdi bir gün Ali Sabancı'nın röportajını izliyorum televizyonda. Gittim diyor yurt dışında okudum diyor. Geldim diyor babama dedi. Baba diyor ben hazırım diyor işte. Master'ımı yaptım, onu yaptım. Tamam oğlum demiş. Pazartesi işe başlıyorsun. Hangi şirkette baba demiş. Akbank Karaköy Şubesi'nde Vezne'de işe başlıyorsun demiş.
Çok güzel.
Nasıl ya demiş baba demiş. Ben demiş hani o kadar eğitim aldım, onu yaptım, bunu yaptım. Olur mu demiş oğlum sen daha Türkiye'yi tanımıyorsun demiş. Git bir önce Türkiye'yi tanı demiş. Uzun süre orada Vezne'de çalışmış mesela. O yüzden en aşağıdan başlamak çok önemli.
Çok doğru. Ya ben de buna bir eklenti olarak bir şey anlatmak isterim. Birisini eğer bir görevden almak istiyorsanız, yani gerçekten işini bilen iş adamları diyelim, işini bilen iş adamları birisini gözüne kestirdi ve onu işten atmak istiyor ama adam işini gayet güzel yapıyor. Yani kovmak için onun hiçbir sebebi yok ama kovmak istiyor. Yani bir şekilde bunu göndermek istiyor. Genelde şöyle yaparlarmış. İşinde başarılı olduğu alandan alıp onu daha üstün bir rütbeye yükseltir. Örneğin adam muhasebede çok güzel bir muhasip. Ona bir yerin genel müdürlüğünü veriyor. Bakınca çok güzel, çok iyi, her şey çok güzel yolunda gidiyor. Adam için bak ne güzel büyüdüm falan diyor. Adam genel müdürlüğe geçince genel müdürlük koltuğuna oturduğunda idare, diğer şeylerde muhasebede olduğu kadar başarılı olamıyor. Bu sefer de ne oluyor? Patron için veyahut daha üst yönetici için ya arkadaş sen o işten çok iyiydin. Ama burada bak yapamadın. Demek ki sen bu işlerde başarısızsın. Kozunu veriyor. O kozu verdikten sonra da iki seçeneği kalıyor. Ya başladığı yere geri dönmek ya da o işi bırakmak. İşin pis tarafı da hiç kimse, tabii Allah gördüğünden geriye bırakmasın diye bir söz var yine bizim atalarımızdan. Hiç kimse yükseldiği konumdan bir aşağı konumu tercih etmek istemez.
Doğru.
O yüzden kademe kademe yükselmek, yaptığın işte en iyisi olarak yükselmek her zaman daha iyi olur.
En temel.
Bizim için de, gelecek olan neslimiz için de böyle.
Çok doğru hakikaten. Aslında burada başarı kelimesine geldik işin açıkçası. Peki sizin için başarı nedir? Bunu nasıl tanımlarsınız Fatih Bey?
Hocam başarı finansal değerlerdeki grafiklerde gösterilen şeyler bence değildir. Ticari olarak banka hesaplarındaki dolgun sıfırlı haneli, bol sıfırlı haneli rakamlar da değildir. Bizim aslında kökenimizden gelen ahilik geleneğinden geliyoruz biz. Komşusu siftah yapmadan para kazanmayı kendine zulak sayan bir gelenekten geliyoruz. Aslında bizim aradığımız ve gerçekten bizi mutlu eden özün, yaptığımız hangi iş alanında olursa olsun, hangi iş olursa olsun, kendimizin, ailemizin, yanımızdaki beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlarımızın ve ülkemizdeki diğer ismini cismini bilip bilmediğimiz insanların mutluluğuna bağlıyorum. Eğer yaptığınız restorandan, kapının önünden çıktığınızda sizi tanımayan birileri ya ne kadar güzel bir yer, ne kadar güzel bir işletme, ne kadar iyi yemekleri vardı, mutlu olduk ailecek sesini duysanız o sizi mutlu eder. Bence mutluluk yaptığımız işlerde başkalarının gülümsemesini sağlayabilmektir yani.
Çok güzel ifade ettiniz.
Gerçekten.
Peki bunu şöyle tamamlayalım. Kendinizi başarılı görüyor musunuz?
Kendimi başarılı görüyor muyum?
Başarılı olmaya çalışıyorum. Başarılı görüyorum diyemem ama başarılı olma yolunda ilerlemeye çalışıyorum. En büyük bu hayatta beni mutlu eden şey, çok ticari işlere girdim. Farklı farklı dallarda ticaret işletmelerim oldu. Çok şükür şundan yana mutluyum. Bu konuda kendimi başarılı görüyorum. Geriye döndüğümde binlerce tanıdık yüz var. Binlerce tanıdık yüzden bir tanesi ismimi anıldığında yüzünü ekşitmeyeceğine inanıyorum. O da benim için başarı ölçütlerinin en güzeli, en iyisi. Bundan sonraki hayatımda da tabii ölene kadar Rabbim müsaade ettiği müddetçe ticari faaliyetlerimizde çalışmaya, bundan sonraki hayatımızda da ne kadar çok kişiye dokunabilir ve insan biriktirebilirsek o kadar başarılı olduk diye addederiz kendimizi.
İnşallah.
Doğru. Tabii ki hani bundan önceki davet ettiğimiz kişiler de hep başarılı olmuş insanları aslında biz buraya davet ediyoruz ama kimse ben başarılı oldum demiyor. Aslında bu çok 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 önemli bir çıkarım.
Evet, bu önemli bir çıkarım.
O yüzden de hani bizi izleyen arkadaşlarımız için de başarılı oldum dememeleri lazım. Hep böyle ilerlemeleri gerekiyor.
Zaten hocam oldum dediğin noktada hata yapmaya başlarsın.
Aynen. O zaman inmeye başlamıyor. Dolayısıyla hani sizin gibi değerli insanların bile başarılı olmadık demeleri bile aslında onlara çok güzel çıkarımlar oluyor. Özellikle şöyle bir durum söz konusu. Hepimizin hayatında kırılma noktaları söz konusu. Tabii ki muhtemelen sizin de hayatınızda kırılma noktaları vardır, kırılma anları vardır. Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Hocam ticari olarak hayatımızda kırılma noktaları her geçirdiğimiz dakikada, her yaşadığımız ticari eylemde oluyor. Her şeyden bir ders çıkartıyoruz. Bazen hiçbir anlamı olmayan bir konunun bile bize binlerce sayfalık bir ders niteliği taşıdığı oluyor. Bir sürü kırılma noktamız var ama benim ticarete girmemdeki temel kırılma noktası çocukluk yıllarıma gidiyor. Çocukluk yıllarımda ve o kesinlikle benim deneyim de yaptığım ve tescillediğim bir olay oldu. Çocukluğumda eğer parayla, daha doğrusu ticaretle, para kazanmayla tanışan bir çocuğun ticaretin dışında başka hiçbir şey yapamayacağına ben inanıyorum. Örneğin benim için söylemek gerekirse babamın kırtasiye dükkanı vardı 96'da İstanbul'a geldiğimiz zaman. Ben kırtasiye dükkanının içerisinden kalemler, silgiler, kalem tıraşlar falan alırdım. İşte bana bir şey söylemezlerdi. Bir sürü alırdım. Kırtasiyenin önünde tezgah açar. Kırtasiyeden aldığım o kalem tıraşları falan orada satmaya çalışırdım. Kırtasiyede 1 liraya satılıyorsa ben 25 kuruşa kapının önünde satardım. Hemen de satardım tabii ki.
Ama baba da sessiz olurdu. Ticaret öyle.
Babam da oradan gülerdi, hoşuna giderdi falan. Hiç sesini çıkartmazdı. Tabii orada ben alışverişle, parayla tanışmış oldum. Bu da benim hayatımda bir kırılma noktası oldu. Ben bunun deneyini yaptım. Ondan da ufakça bahsetmek isterim. Bir gün bir çekirdek çitleten bir çocuk gördüm. Apartman girişinde bizim. Almış işte bir çekirdek çitletiyor çocuk. Arkadaşıma dedim ki bak şimdi dedim bu çocuğun geleceğiyle oynayalım. Nasıl oynayacağız falan dedim. Bak şimdi dedim nasıl oynanıyor ben sana göstereceğim dedim. Çocuğun yanına gittik. Çocuğa sordum dedim ne kadar aldım çekirdeklerini? 50 kuruş mu dedi. Hatırlamıyorum işte. Afa 50 kuruş diyelim. 50 kuruş aldım ve yarısını aldı 50 kuruştan.
Dedim ben sana o zaman 1 lira versem bu çekirdekleri bana satar mısın? Çocuk şöyle ciddi baktı, hani bakkal orada git al dedi yani. Ben dedim bakkala gidemem dedim. Ben dedim şey yap canım şimdi çekti. Veriyorsan alayım dedim yani çekirdeklerini. Olur dedi. Çekirdeklerini aldım. Parasını verdim çocuk. Çocuk güle güle gitti. Çocuk aynı zamanda tanıdığımız bir ailenin çocuğu. Hayatının da ilerleyen evrelerini görebileceğimiz birisi yani. Bağlantımız kopmadı. Velhasılı kelam. Arkadaşım dedi ne yaptın şimdi sen dedi yani. Hani çocuğun geleceği falan. Dedim ki bu çocuk hayatında başka hiçbir şey yapmaz bu saatten sonra. Niye dedim? Ticaretin dışında hiçbir şey yapamaz. Niye dedi? Çünkü dedim parayla tanıştı. Şimdi sıcak parayı tanıdı. Alışverişin ne demek olduğunu anladı. Bu çocuk daha bu saatten sonra ve dediğim gibi o çocuk şu anda tekstil işiyle uğraşıyor. <laughs>
Hocam benzer hikayeler bende de var. Bu arada ben de ticareti çok severim ama bir şekilde beyaz yakada olduk bir tarafta. Ben işte pazarda tezgah açmalar, niyet yapmalar ve babamın kasetleri vardı. Bütün kasetleri Bayrampaşa'da oturuyorduk o zaman. Şey yaptım, minibüsçülere sattım. Bozuk kasetler dahil olmak üzere. O yüzden hep paranın içerisindeydim yani.
Allah Allah.
O yüzden bu anlattığınız hikaye o kadar çok bana dokundu ki.
Öyle hocam, yani bizim kırılma noktamızda da parayla tanışmamız oldu. Daha doğrusu ticarethanelerinin içerisinde babamızın işletmelerinin, kanatlarının altındaki işletmelerin, oradaki esnafların arasında bulunmak bizim için bir kırılma noktası oldu. Ama şurada bir noktayı daha temas etmek isterim hocam. Biz esnaflık yaptık. Yani tüccarlık yapamadık. Esnaflıkla tüccarlık birazcık farklı konular. O esnaf kültürü gerçekten çok iyiydi. Ben alışveriş merkezlerinde ticaretler yaptım. Çeşitli markaların bayiliklerini, çeşitli markaların kurulumunu vesairesini falan yaptık. Farklı sektörlerde. Tabii esnaflıkla alışveriş merkezlerinin arasında çok büyük fark var. Orada ticaret dönüyor. Yani tüccarlık dönüyor diyelim ve kurumsal bir tüccarlık dönüyor. Orada mesela çok sekteye uğradığımı, boğulduğumu hissettim ben. Yani yine arkadaşlıklarımız, dostluklarımız oldu. Yine oradaki işletmecilerle muhabbetimiz oldu ama yani esnaflık sıcaklığını ben kurumsal kimlikte göremedim. İşte biz de onu arıyoruz aslında yani. O sıcaklığı arıyoruz. Ben bundan sonraki hayatımızda onu sürdürmeye çalışacağım. Tanıdığım insanlara onu anlatmaya çalışacağım. Onu yaşatmaya çalışacağız. Onu ayakta tutmaya çalışacağız. Tavsiyem de yine arkadaşlara o mihmalde olacaktır.
Şimdi çok keyifli gidiyor muhabbet.
Eyvallah hocam.
Ama hepimizin hayatında böyle bir kırılma anının dışında hep böyle düşündüğümüz zaman ya keşke bunu yapmasaydım, keşke şu işe girmeseydim dediği şeyler vardı. Sizin keşkeleriniz ne?
Hocam keşkelerim ne benim? Şöyle, keşke hayatımda bir sektör üzerine yoğunlaşsaydım. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Bir yerde olan her yerde, her yerde olan hiçbir yerde. Şimdi ticaret tamamen kurallar üzerine kurulu. Ahlak ve kurallar bütünü. Ticaret ahlakı ve kurallarına uymayacağınız hiçbir işe girmemek gerekiyor. Ne kadar girişimde üstün ve girişimcilik ruhu olan birisi olursanız olun, girdiğiniz sektörün, girdiğiniz hem ahlaki kurallarına hem de genel işleyiş kurallarına uymaz iseniz sonuç hüsranla neticelenir. Nitekim birçok sektöre girdik. Birçok sektörü de alnımızın akıyla yürütmeye çalıştık ama o alanlarda zannedersem kendimizi tam bir yere konumlandıramadık. Parçalandık, bölündük. Tabii kurallarına tam uygun yapabildik mi zannetmiyorum. Ondan dolayı zaten bugün ülkemizde çok büyük firmalar var. Adamlar farklı farklı sektörlerde farklı farklı işleyişleri var. Ama onların bir kural yapıları var. Onların hepsinin kendine oturtmuş bir düzenleri, bir şeyleri var. Keşke ben zamanımı bir alanda yoğunlaşarak yürütseydim. Keşke zamanımı daha verimli halde tutup daha ileriye dönük hayatıma şekiller verebilirdim diye düşünüyorum. Kruvasan özelinde bundan sonraki hayatımdaki işlerimi sadeleştirme kararı aldım daha sonrasında. Kruvasan özelinde bu işe girme temel nedenim, birincisi ipler benim elimde, ustalık benim elimde, işleyişe tamamen hakimim ve bundan sonraki süreçte de iki nesil sonrasını hayal ederek ben bu işi planlıyorum. Yani iki nesil sonrasında da bu iş yürütülebiliyorsa benim için güzel olmuştur diyebilirim.
Kruvasanın kralı olacağım diyor muyuz?
Kruvasanın kralı olacağım diye bir şey diyebilir miyiz? Çok şey olur. Ama zaten kralıyız yani.
İddialı olur.
Öyle şey de yok yani.
Ha. Mütevazi izliyorsun.
<laughs> Yani çok şükür şu an kruvasanımız beğeniliyor. Türkiye'de de çok güzel kruvasan yapan yerler var. Perakende de toptanda da yapan yerler var. Çok şükür beğeniliyor. 3 yıldan beri aktif olarak ürünlerimizi piyasaya satıyoruz. Bir müşterimizden daha şikayetler az buz olabilir.
Şikayet gelmedi.
O şey olabilir ama bizi bırakan kimse olmadı.
Çok güzel, süper.
Çok şükür o açıdan iyi.
Aslında Fatih Bey gelecekle ilgili planlarından da aslında bahsetti.
Değil mi?
Hani işte bu kurmuş olduğu şirketi iki nesil daha ileri götürmek, markalaşmak, daha iyi bir marka haline gelmek.
Tabii.
Türkiye'de çünkü bu işler kolay işler olmayabiliyor. O yüzden de size kolay gelsin. Gerçekten hani kolay bir iş değil.
Çok sağ olun hocam.
Son olarak gençlere kariyer tavsiyeleri.
Gençlere tavsiye.
Özellikle bu sektöre girecek gençlere ne tür tavsiyelerde bulunursunuz diyerek yavaş yavaş sonuna gelelim.
Evet.
Hocam şimdi gıda sektöründe ben hiçbir zaman ufkun kapanmayacağına inanıyorum. Bugün sabahleyin ben evden çıktıktan sonra tarlalardan geçerken bizim biraz köylük bir yerde oturuyoruz. Ayçiçek tarlasından geçiyorduk. Ayçiçek tarlasının yanından geçerken ayçiçeklerine şöyle bir baktım. Akşam giderken boyunlarını bükmüştüler. Ben ayçiçeklerini güneşin yönüne göre yüzlerini çevirdiklerini biliyorum. Ayçiçeklerinin özelinde bakarsak sektörde hangi sektörde olursa olsun yaptığımız işin yeniliklerine güneş gibi yüzümüzü çevirmemiz gerekiyor.
Çok güzel.
Ayçiçeği gibi olmamız gerekiyor. Yani bütün yeniliklere, bütün işimizdeki ilerlemeye yüzümüzü çevirmemiz gerekiyor. Özelinde gıda sektörüne eğer girecek olan arkadaşlarımız varsa bu sektör insan olduğu müddetçe devam edecek bir sektör. Son insan kalana kadar yemek devam edecek. Dolayısıyla yaptığımız işte kaliteyi, özveriyi ve kendimiz özellikle ustalığımızı işin içine koyarsak muvaffak olmama şansımız yok. Rabbim de dilerse muvaffak olmama şansımız yok. Ben buna inanıyorum.
Çok güzel özetlediniz. Çok keyifli bir sohbetti. Teşekkür ederiz.
Hocam çok sağ olun.
Kırmadınız, geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Aynı şekilde.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Bu programımızda Puglia Kruvasanlarının kurucusu Fatih Kardeş'le birlikteydik. Sağ olsun bizi kırmadı. Geldi, başarı hikayesini bizlerle paylaştı. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Kolay gelsin.